Açmayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir dakika, şimdi sesini de birazcık kısalım. Bugün sizinle kupa maçı oynayacağız. Online kafa topunda. Kafa topu neden diyorum anlamıyorum. Şimdi bölüm birden başlayalım. Birazcık çok uzun olabilir. O yüzden o kadar da uzun yapmayacağız. Rakip birden başlayacağız. Hani kupa maçı diğerinden de oynayabilirim. Hangisini seçmek? Ne çok öyle. Diğerlerini de oynayabilirim isterseniz arkadaşlar. Bunun için. Diğerlerini de oynasam daha güzel olacak tabii ki. Tamam. Oye bebeğim oye. Ben kalemi küçülttüm bu za X'te. Hop hop hop. Bunun iki tane varmış lan. İki tane gücü varmış. Oha lan. Alttan vuruyorlar demek ki bunlara. Şu an. Adam nasıl gol atar ki ya? Ben bilmiyorum. Rakip birden başlayıp diğerlerini oynayacağız. Ama inşallah yenerim. Ama kupa oynayınca da rakip bir, tek sadece rakip bir oynayacağız. Başka bir tane oynamayacağız yani adamlarla. Şu anda o kadar da iyi değilim. Adam iki tane kişi var. Benim hiç takımım yok. Çünkü ben çok az. Çünkü benim takımım çok az. Bildiğiniz üzere. Allah belanı. Hadi rakip biri oynayacağız vallahi, yemin ederim. Bu adam klon kaleci seçti. Eğer tekrar oynamak istiyorum ben. İki kere oynayacağım bu adamı. Adam yine şu an beni ya. Oh. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Böyle sesim kötü geliyor değil mi? Şöyle yapalım. Ama şurada daha güzel durur. Onun için burada dursun. Ay Allah belanı.
Aslında bir de sabah rutini işte telefonumda hani kızlar yapar ama yapmam ben yine de. Telefonumda neler var, tabletimde neler var video çekiyorlar. Belki insanlar da yapıyor. Ben de yapmam işte. Dur. İnsanlar da yapıyordur. Ha, ben gittikçe yenilendim arkadaşlar. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım ayrıca bir de. İkinci bölümü bugün çekmiştim. Bir de üçüncü bölümü çekeyim dedim. Allah beni. Biz şu an oynadığımıza göre kaçıncı sırada biz sıralarda varız. Herhalde birinciyiz, ikinciyiz, üçüncüyüz yani ne bileyim. Hadi birazcık da şey seçelim. Oh yeah. Seç oldum. Pium. Premium, evet. Şu an ben hepsini seçtim. Allah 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 Allah. Kalemi küçülttüm. Çok küçük kalem. Ay, adam kalemi mi büyüttü yoksa o mu? Yoksa kendisi mi büyüdü? Ne oldu? Aa, gidiyoruz. Gidiyoruz. Basıyoruz. Oye. Sosyal medya hesapları, internet sayfalarım. Zaten açıklama kısmında da vereceğim internet sayfalarımı. Zaten bazı videolarda ben demişim, o yüzden veriyorum. Ay ya, benim yanında adam benim. Şu an ben kafa topu oynayamıyorum. Başka oyunlarda çekemiyoruz arkadaşlar. Belki başka oyunlar, başka oyunlarda açık kalsın. Annem hep benimle konuşur. Konuşmaz da bazenleri söyler bir şeyler işte. Videonun 3. videoda söyledi bak. Yemin ederim. Hop. Neyse arkadaşlar, bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.